Arkadaşlar selamünaleyküm. Hayvan 2-3 günden beri rahatsız. Şu ön ayağı, şu ön sağ ayakta biraz şişlik vardı. Dün buna bir tane antibiyotik yaptım. Sonra veterinerle konuştuktan sonra bugün ekstradan bir tane antibiyotik, bir de ateş düşürücü verdi. Hayvanın ateşi 39 derecelerde seyrediyordu. Hiç düşmüyor. Bir de sürekli böyle hızlı hızlı nefes alıp veriyordu. Sonra veterinerle konuştuğumda bunun önüne geçmemiz lazım. Ateşin yoksa ciğerini bozar dedi. Sonrasında harbiden de bir an önce bunun önüne geçmem lazım diye düşündüm. Çünkü bundan önceki kestirdiğim beyaz dana vardı bir tane. Eski videodan bilenler bilir. Hayvan ufak bir hırıltı yapmaya başlamıştı. Ondan sonra 2 gün 3 gün içinde hayvan hemen hemen ölme şeyine geldi. Yani bıçağı zor yetiştirmiştim. Hatta önceki videolardan izleyebilirsiniz. Buna 2 tane iğne yaptım şimdi. Bir bu tarafından bir bu tarafından. İğne yakıyor mu yakmıyor mu bilmiyorum da böyle bir dürtme huyu oluyor. Yalnız şuna kanaat getirdim. Bu mesela bununla böyle bir durumla karşılaştım. Hangi iğneleri kullanıyorum? Nasıl sonuçlar alıyorum? Bunları deftere yazıp not edeceğim ki sonrasında tekrardan bu durumla karşılaştığımda çözüm yolunu bilebileyim. Maalesef olmasa ama olan yerde oluyor. Allah korusun. Yani şimdi bizim sermayemiz kısıtlı olduğu için hata yapma şansımız çok düşük olması lazım. Burada yaptığımız en küçük hata yani kötü sonuçlanır. Direkt bizi, mesela beni bir yıl geriye bile götürebilir. Şu danalarda da sağlık problemi yaşamıştık. Allah'a şükür, Allah'a hamdolsun ya onlar düzeldi. Şimdi bunda bir hassaslık var zaten. Bu ilk geldiğinde midesi şişiyordu. Yem geçişinden dolayı sanırım. Şimdi o mide problemi geçti. Düzeldi artık. Şimdi bu göstermeye başladı. İnşallah şu iğneler iyi gelir de bilmiyorum yani. Umarım tez zamanda iyileşir. Hayvanın ateşini düşürmedi iğne. O yüzden ısladık hayvanı. Sürekli hızlı hızlı nefes alıp veriyor. Yani açıkçası ben de hani ciğerine bir zarar gelsin istemiyorum. Çünkü ciğer bir kere darbeyi aldığında hayvanı götürüyor. Bunu bizzat kendim tecrübe ettiğim için hemen ateşini önlemek istedim.
Bunu da çekeyim de burada not olarak kalsın diye yani kayıt altına aldım. İnşallah hayvanda herhangi bir problem olmaz. Ayağı neden ağrıdı onu da bilmiyorum. Ben bunlara bir hafta önce şap aşısı yaptık bunların hepsine. Yani ineklere hepsine. Hani onunla alakalı mı yoksa ahıra bu arada bir ayaklarını sokuyor. Onunla alakalı mı bilmiyorum ama ilk güne göre yanaş. Dur oğlum. İğne vuruyor mu? Yanına yaklaştırmak istemiyor. İlk güne göre ayak şişliği birazcık indi. Ayak bileğindeydi. Sağ ayak bileği şu ötedeki taraftaki. Bak şimdi dürtüyor. Acaba iğne yakıyor da ondan dolayı mı böyle yapıyor? Onu da anlamış değilim. Bakalım. İnşallah herhangi bir problem olmaz ya. Bunları da gösterelim. Yani süreç azaldıkça insanın gerginliği, tedirginliği de artıyor. Ulan bir şey olmadan sağ salim çıkarsak diye yanaşalım. Hakkımızda hayırlısı diyelim. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet.